Evet dostlarım, yeni seri paylaşmıştım. Dostlarım, önceki videomuz güzel izlenmiş, güzel beğeni almış. Teşekkürler herkese. Yeni bir arkadaşımız yazmış, ismini yazmış. Hangi blokla yazacağımızı söylememiş arkadaşlar. Hemen ekrana koyuyorum. Arkadaşlar kar ben seçtim. Tozlaşmış kar bloğu, kar bloğuyla yazacağım arkadaşlar. Tozlaşmış değil. Kar bloğuyla yazacağım arkadaşımızın ismini. Hemen video. Evet dostlarım, arkadaşımızın ismini yazdık. Arkadaşlar sizin de böyle isminizin yazılmasını istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlara oldum yazıp isminizi ve bloğun rengini veya hangi blok olsun onu yazar mısınız? Arkadaşlar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.